E, dişler çeşitli faktörlerle renklenir. Yani içsel ve dışsal çok basit tabirle renklenmeler, işte çay, kahve, sigara içmesi, asitli gıdalar veya da renkli gıdaların yenilip içilmesi dişlerde renklenme yapabildiği gibi bir kısmında içsel renklenmeler de meydana gelebiliyor. E, bu tip durumlarda biz gerekli temizliği yapıldıktan sonra ağız içerisine e, hidrojen peroksit veyahut da karbamid peroksit içeren jellerimiz var. Bunlarla ofiste veyahut da home bleaching dediğimiz, yani ev tipi e, plaklarla yaptığımız e, beyazlatma teknikleriyle dişleri beyazlatıyoruz. Burada beyazlattığımız aslında minenin aralarında mine altına girerek, yani oradaki dentin dokusu vardır. Biz o kısmı beyazlatıyoruz. E, genellikle doğru bilinen yanlışlar dedik ya, bu aslında hani aşındırıcı maddelerle diş yüzeyinin beyazlatması olarak düşünülüyor. Aslında bu şeyde daha dişin içerisine, minenin altına doğru inmiş oluyoruz. Ve mutlaka diş hekimi kontrolünde yapılması gerekiyor. Çünkü o e, kullandığımız hidrojen peroksit veyahut da karbamid peroksitteki radikaller belli bir yere kadar beyazlattıktan sonra o beyazlatma durur. Ve biz bunları göz, biz optimum beyazlatmayı sağlarız. Ve diş hekimi kontrolünde olduğu için de evet deriz, bundan sonrasında artık dişe zarar verebiliriz. Çünkü geçici hassasiyetler meydana gelebiliyor. İlaveten diş yüzeyinde veya da dolgu yüzeyinde poroziteler meydana gelebiliyor. E, hastalarımızdan görüyoruz. İşte e, limon suyunu sıkıp içerisinde karbonat koyup fırçalayanlar, sadece karbonatla fırçalayanlar, maalesef yani çamaşır suyuna diş fırçasını batırıp kullanan gördük. Yani o kadar toksik, organik dokuyu çözen bir madde. E, bu tip durumlarda aşırı derecede e, aşındırma meydana geliyor diş minesinde. Özellikle diş eti çekilmesi de varsa hastada e, diş kökünü kaplayan tabaka, sement tabakası mine gibi değildir, daha zayıftır. Orada aşırı bir tahribat meydana geliyor. E, diş kayıpları görüyoruz maalesef. Periodontal dediğimiz diş eti veyahut da kemik kayıplarına kadar giden e, süreçleri görüyoruz. Hasta bize e, beyazlatma için başvurduğunda öncelikle genel hijyen durumuna bir bakılıyor. Dişte çatlak var mı? Çok büyük restorasyonlar var mı? Biz onlara bakıyoruz. Hassasiyet durumu nedir? Onlara bakıyoruz. E, ilaveten e, işte on sekiz yaş altı e, hastalarımızda, hamilelerde veya emzirenlerde bu süreçleri yapmıyoruz. E, bazen hani piyasadan alınıp kullanılan materyaller de oluyor. Oradaki en büyük sıkıntı da dediğim gibi kontrolsüz bleaching yapma, yani beyazlatmaya çalışılması. E, sonunda dişte geri dönüşümsüz hassasiyetlere kadar gidebilen süreçler var. O yüzden diyoruz mutlaka diş hekimi kontrolünde olmalı. Belli kuralları var, belli standartları var. O şekilde e, yapılmalıdır.
Aralığında.